Kolay gelsin.
Eyvallah.
Buyur biramız da var. Elma, muz.
Afiyet olsun. İş var. Siz bu gidişle sermayeyi kediye yüklersiniz aslanım. Dadandırmışsınız sarhoşu da. Oh gel keyfim gel. Müşteri de yok herhalde.
Niye olmasın? Kaynıyor. Kıskanma hadi kıskanma. O öyle 2 dakika uğradı gider şimdi.
Ne kıskanacağım aslanım senin satacağın 2 kilo kurtlu ıspanağa. Çalıma bak.
Hoş geldin Hüseyin amca.
Hoş bulduk tertibim. Hadi alın şunları size getirdim.
Hadi tertip sallama. Kızı yapıştırdın mı Hüseyin amca?
Yapıştırdım da aslanım ister daha birkaç gün. Ağırlık koydum üstüne.
Ağırlık mı koydun Hüseyin abi?
Sağlam olsun diye tertibim. Patlamasın bir daha.
Kıza bir şey olmasın Hüseyin amca.
<laughs> Ne olacak aslanım? Alt tarafı lastik parçası.
Öyle hor görme Hüseyin amca. Tertip seviyor onu sıcak sıcak öyle.
Halis!
Efendim Dilek.
Sen buraya gelsene biraz.
Geliyorum Dilek.
Oo tertibim bu da sana abayı yaktı iyice. Hadi hayırlısı.
Seviyor beni Hüseyin amca.
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Amcam denizden aldın mı?
Bırak yeğenim, delikanlı adam neşesini bulsun biraz. Hemen ustaya şikayet etmek mi lazım? İdare edeceksiniz birbirinizi hadi.
Gitti amcam.
Gitti tertip, çıkarabilirsin kızı.
Kimse görmesin tertip.
Görmez çabuk. Ne dikkatsizsin be tertip. Yuh 2 günde patlat.
Benden değil be tertip. Zayıfmış biraz, fazla şişirdik.
Çek böyle yırtacaksın.
Vay benim tertiplerim, çalışıyor musunuz? Kolay gelsin.
Eyvah. Çalışıyoruz Hüseyin amca, hoş geldin.
Yardım edin de şu arabadaki malları O ne aslanım?
Balon Hüseyin amca, balon. Şişiriyoruz bazen öyle yumuşak yumuşak.
Ha. <laughs> Gelin. Alaman gelini. <laughs> Patlak mı yoksa?
Patlatmış tertip Hüseyin amca. Öyle bastırınca.
Öyle değil tertip.
Kaba adam anlamaz ki kızların ruhundan.
Güzel konuş benimle tertip.
Heh.
Neyse canım aman yemeyin birbirinizi, kolay yaparız. Ver yaparız.
Yapar mısın Hüseyin amca?
Ne var onda aslanım, lastik. Verin Hüseyin amcanıza yapıştırıp getirsin size.
Tertip, bozuk paran var mı?
Bozuk para mı Dilek?
Aman kapat tertip.
O ne öyle?
Bakma sen Dilek, kapat gözlerini. Tertibin sevgilisi Almanya'dan geldi.
Almanya'dan mı? Bu.
<laughs> Anla işte bacım sen de. Hediye hediye Almanya'dan. <laughs>
Teyzem bereket versin.
Güle güle.
Ya eskici geldi. Hurda, bakır, demir, eskiler alırım eskici. Merhaba.
Merhaba Hüseyin abi.
İşler fena değil galiba.
Eh çok şükür.
Hayret, benim tahmin ettiğim gibi çıkmadı. Cafer nerede? Ne zaman uğrasam yok. Boşladı mı yoksa?
Pek gelmiyor Hüseyin abi. Bırakmıyorlar apartmandan.
İş adamı olmaz ondan. Tembel, tembel. Muzun da güzelmiş.
Lokum lokum.
Hakikaten lokum. Bir şey de yememiştim sabahtan beri.
Afiyet olsun.
Hissesi mi var Cafer'in bu dükkanda?
%5 al Hüseyin abi. Hasılattan.
Ne? Çüş. Sen?
Bize bir şey yok Hüseyin abi. Sabah 9, akşam 7.30 8. Gündeliğe talim.
Çüş vallahi. Sende hiç akıl yok mu aslanım? Kullanıyor seni.
Öyle değil mi?
Öyle aslanım. Çiğnetme bu kadar kemiğini. %5 de sen iste.
Yüzüm tutmuyor Hüseyin abi.
Tutacak aslanım. Borç istemiyorsun ki hakkın. O kim oluyor da %5 alıyor oturduğu yerden?
Öyle mi Hüseyin abi?
Hı? Ver bakayım şuradan bir muz daha. Ticarette hakkını arayacaksın aslanım.
Buyur Hüseyin abi.
Sağ ol. Öyle sırttan para kazanmak var mı? Muz da ne muz maşallah. Sen burada çalış dedin sabahtan akşama kadar. Cafer Bey oturduğu yerden lüp.
Orada mı Dilek?
Yok tertip, dükkanda.
Aman iyi. Onun yüzüne kim bakar bundan sonra?
Öyle deme be tertip, arkadaşımız.
Benim öyle arkadaşım yok. Soğudum. Kendini beğenmiş. Başka kim var orada?
Hüseyin abi gelmiş manavda.
O da getirmedi kızı tertip. Ne oluyor?
Bugün getirmesi lazım tertip.
İş mi etti yoksa?
Dökerim vallahi dişlerini.
Yapar o adam. Her şey beklenir.
Hah geliyor tertip.
Gelsin.
Vay benim tertiplerim. Merhaba. Ustam yok mu?
Yok. Gelir biraz sonra. Müşteriye gitti.
Gelsin gelsin, acelem yok. İş olsun da. Of anam, öldüm bugün öldüm. Dizlerimin bağı çözüldü. Şöyle oturayım azıcık. Çayınız yok mu tertip?
Var Hüseyin amca.
Hadi ver bir açık çay da kendime geleyim.
Ver tertip açık.
Vereyim de Hüseyin abi. Ne oldu bizim kız?
Ah aslanım, sendeki de ne şans ha, sorma.
Patladı mı yine yoksa?
Boydan boya bu sefer.
Ne?
Vallahi taş gibi yapıştırdım tertibim. Bir şişireyim dedim, pat!
Pat mı Hüseyin amca?
Pat yeğenim. Çürük çürük. Ucuzundan almışsın tertibime. Yaramaz.
Yalan patlamaz o. Yalan söylüyorsun.
İşte olsun. Kolay gelsin.
Baba Hüseyin amca.
Hoş geldin gözüm, nasıl oldun?
Gördüğün gibi ustam nasıl olacak? Yıkıldık. Hayatımızın kazasını yaptık. İşte böyle tekliye tekliye çıktık. Ne yapacaksın? Oturayım şöyle biraz.
Otur otur.
Geçmiş olsun Hüseyin amca.
Sağ ol yeğenim. Of, ne soğukmuş. Sevabına sıcak bir çayınız varsa verin de bir bardak içeyim.
Hadi hayırsız. Doldur şurada bir demli çay.
Hemen amca.
İşe mi gidiyordunuz? Mani olmayayım.
Fark etmez gözüm, acelesi yok. İç çayını.
Allah razı olsun. Açmışlar ha manavı.
Açtılar ya.
İş yapmaz sanmam.
Yaparlar inşallah.
İnşallah. Ustam halim kötü. Enişteme çok borcum var. Senet yaptık. Elinde ne varsa eski atılacak tamir bana ver satarım.
Halt. İçine bakma şunun. Kaç kere söyleyeceğiz? Dökeceksin.
Bir kulağından girer ötekinden çıkar Angut'un. Anlamaz ki.
Buyur Hüseyin amca.
Sağ olasın. Anlar benim tertibim, anlar.
Açın bakayım şu uyku tulumunu.
Uyku tulumu mu ustam?
Hediye Hüseyin amca, tertibe getirdim Almanya'dan.
<laughs> Bizim de şöyle bir amca oğlumuz olacak ki Almanyalardan.
Açsanıza oğlum şunu.
Patlar baba, şimdi olmaz akşama.
Ver şunu bana. Çekil. Anlaşıldı. Çeviriyorsunuz siz yine aranızda bir numaralar.
Ne numarası babacığım?
Göreceğiz. Devamlı laf değiştiriyorsunuz. Yok sürpriz, yok kazak.
Yavaş baba.
Yavaş aç ustam.
Aa, bu ne be? Ne bu?
Şey ustam. <laughs> Avrat avrat. Alaman gelini. <laughs> Ustam gel sen bana şimdi bir 5 milyon ver. Şu eniştemin senedini ödeyeyim. Gerisine karışma.
Beş çok Hüseyin. Biz de sıkışırız vallahi bugünlerde.
Sonra verme ustam. Senden para isteyen mi var? Şu eniştemin cenderesinden hayırlısıyla bir kurtulayım. Batırdı vallahi beni bu kaza.
Nereden geliyorsun?
Dilek'le konuştuk biraz.
Konuşacak ustam, delikanlı adam. Rahat bırak çocuğu.
Ne oldu?
Sana ne? Ne olduysa oldu. İşine bak sen.
Sesiniz çıkmasın. Hesap yapıyoruz burada.
Ben sana bugün bir 3 vereyim de gözüm işin görülsün. Yarın yine bakarız.
Vallahi kurtarmaz ustam. Hiç verme daha iyi. Kurtarsa sıkar mıyım ben seni? Teklif mi var aramızda? Bak, yapıştırmaya hiç para almadım.
Yapıştırmaya mı? Gözüm ne yapıştırması?
Şey canım, şey ustam, lastik. Karıştırdım o başkasının başkasının.
O kimsenin olamaz, benim.
Bu adinin baba patlatmış.
Vay be ortak. Bugünlerde görecek miydik? Oh!
Oh be abi.
Öpeceğim.
Ben de öpeceğim.
Geciktim kusura bakma.
Ayıp ettin abi. Olur mu öyle şey? Canın sağ olsun.
Ver şu peştemalı. Kurtulamadık şu kapıcılıktan ki.
O da olacak abi.
İnşallah. Allah yüzümüze bir gülse de tuttursak şu işi.
Tutturacağız abi inşallah. Bozma moralini.
Hadi bismillah.
Hadi ya bereket. Abi ben şu apartmana gideyim geleyim de laf olmasın.
Hadi bak şimdi hadi.
Burada bakır demir eskiler alırım eskici.
Seninki kalkmış abi.
Dokuz canlı yengeç.
Hurdacı. Kolay gelsin. Açtınız mı dükkanı?
Hayırlı olsun der adam, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Gözümüz yok aslanım, baktık şöyle.
Erken çıkmışsın.
Çıkmayıp da ne yapacaksın aslanım? Enişteme borçlandık. Ah ah.
İmzalattı mı senetleri?
İmzalattı ya gaddar, bağırta bağırta. Sen kimden duydun?
Biz duyarız.
Çiçek gibi donatmışsın vallahi. Helal olsun.
Hayırlı işler de be, hayırlı işler. Şuraya bir nazar boncuğu takalım Adem.
İlk işim abi.
Hadi git de gel.
Tamam abi.
Bizim nazarımız değmez aslanım, pirelenme. Baktık şöyle, hayırlı olsun.
Ha öyle konuş.
Nasıl, var mı müşteri bari?
Ha, kaynıyor.
Sonra nal toplamayın da bana biraz manav için sapa gibi geldi. Kolay gelsin.
Baba Hüseyin amca.
Hoş geldin gözüm, nasıl oldun?
Gördüğün gibi ustam nasıl olacak? Yıkıldık. Hayatımızın kazasını yaptık. İşte böyle tekliye tekliye çıktık, ne yapacaksın? Oturayım şöyle biraz.
Otur otur.
Geçmiş olsun Hüseyin amca.
Sağ ol yeğenim. Of, ne soğukmuş. Sevabına sıcak bir çayınız varsa verin de bir bardak içeyim.
Hadi hayırsız. Doldur şurada bir demli çay.
Hemen amca.
İşe mi gidiyordunuz? Mani olmayayım.
Fark etmez gözüm, acelesi yok. İç çayını.
Allah razı olsun.
Açmışlar ha manavı.
Açtılar ya.
İş yapmaz sanmam.
Yaparlar inşallah.
İnşallah. Ustam halim kötü. Enişteme çok borcum var. Senet yaptık. Elinde ne varsa eski atılacak tamir bana ver satarım.
Halt! İçine bakma şunun. Kaç kere söyleyeceğiz? Dökeceksin.
Bir kulağından girer ötekinden çıkar Angut'un. Anlamaz ki.
Buyur Hüseyin amca.
Sağ olasın. Anlar benim tertibim anlar.
Açın bakayım şu uyku tulumunu.
Uyku tulumu mu ustam?
Hediye Hüseyin amca, tertibe getirdim Almanya'dan.
<laughs> Bizim de şöyle bir amca oğlumuz olacak ki Almanyalardan.
Açsanıza oğlum şunu.
Patlar baba, şimdi olmaz akşama.
Ver şunu bana. Çekil. Anlaşıldı. Çeviriyorsunuz siz yine aranızda bir numaralar.
Ne numarası babacığım?
Göreceğiz. Devamlı laf değiştiriyorsunuz. Yok sürpriz, yok kazak.
Yavaş baba.
Yavaş aç ustam.
Aa, bu ne be? Ne bu?
Şey ustam. <laughs> Avrat avrat. Alaman gelini.
Nereden buldun bu paraları iblis yırtık pırtık?
Nasıl buldun demiyorsun da enişte.
Ha, adam sarmış sarmalamış getirmiş işte Halil Bey. Sen de artık.
Hepsi alnımın akı enişte. Ne çektim kaç gündür yağmurun yağışın altında ben onları tamamlayana kadar.
Vah canım vah.
Allah kimseyi borçlu yapmasın.
Amin. İnsan şunları bütünler de getirir.
Bütünleriz be enişte. O da mı kusur? Senin canın sağ olsun.
Sen de alemsin vallahi Halil Bey. Üzümünü bulmuş bağını soruyorsun. Tamam mı? Sen ona bak.
Şaşırtma insanı şimdi sultanım.
Tamam mı enişte?
Tamam. Hadi bakalım 4 senedin daha kaldı.
Artık kısmet enişte, elindeyim. Allah bize biz sana.
Çalışanı Allah sever. Sultanım bir kahve yap abine. Hak etti. <laughs>
Yapayım.
İçmeyeyim enişte sağ ol. Midem kazınıyor açlıktan. Sen bana şuradan bir çorba parası ver de en iyisi karnımızı doyuralım.
Vah canım.
Çek elini iblis. Bereketi kaçar öyle paranın.
Aman artık sen de Halil Bey. 200 bin liradan mı bereketi kaçacak paranın?
Kaçar sultanım.
Aa.
Hadi sen bir şeyler getir de yesin.
O benim eniştem. Düşünür kayınbiraderini. O ne vicdanlı.
Etli pırasamız var abi, yer misin?
Yemem mi kız? Pilavında var mı?
Var, ısıtayım şimdi.
Oh, çoktandır ev yemeği de yememiştik.
Yayılma hemen.
4 senedin daha var Hüseyin. Kuruşuna kadar ödeyeceksin bunları.
Ödeyeceğiz enişte. Borcumuz borç. Ölmez de sağ kalırsak.
Allah gecinden versin.
Sen de bize biraz kıyak yap be enişte.
Kıyak mı? Ne kıyağı?
Aç biraz şu senetlerin arasını enişte. Öldük. Vadeler çok kısa.
Bir gün bile uzatmam. İmzalarken düşünseydin.
Düşünecek vakit bırakmadın ki enişte. Baston zoruyla tepemde.
İyi etmişim bak, eşek gibi ödüyorsun.
Enişte, çok tatlı bir iş var.
Hı.
Bir he desen ah!
Ne işi?
Arsa ofisi, ifrazlı. Sen hükümetten krediyi al, gerisine karışma. Vallahi şu cebindeki senetleri bir gecede yırttırırım.
Hı?
Ah! Halil Arsa Ofisi.
Hı.
Nasıl?
Amcam bunu duymasın Hüseyin abi.
Duyurur muyum tertibim? Erkek erkeğe konuşuyoruz şurada, ayıp ettim.
Bu akşam yapıştırır mısın Hüseyin amca?
Zor aslanım, öyle bir gecede bitmez işi. Birkaç gün müsaade edin, eskisinden de sağlam getiririm evelallah. Korkma.
Yaşa, duydun mu tertip? Uyursun yine başını koyup öyle yumuşak yumuşak.
Oo, bizim de şöyle bir tertibimiz olacaktı ki ta Almanyalardan.
Kıymet bilmiyor ki Hüseyin amca.
<laughs> Horlama Alman gelini sen de bu kadar aslanım. <laughs> Adem, sarhoşa mı aldın onları?
Aldık Hüseyin abi, ne yapalım? Geldi çöreklendi dükkana.
Yüz vermeyin aslanım.
Halil amcalar geldi.
Anam.
Kolay gelsin Hüseyin abi.
Eyvallah.
Hoş geldin Halil amca. Teyzem nasıl? Oturuyor mu evinde sıcak sıcak?
Oturuyor.
Otursun otursun.
Nerelerdesin Hüseyin?
Ah enişte. Kalp kalbe karşı derler. Vallahi ben de şimdi senin kulaklarını çınlatıyordum. Öpeyim.
Öp bakalım. Benden mi kaçıyordun aklın sıra iblis?
Olur mu enişte? Vallahi şu dünyada herkesten kaçsam senden kaçamam.
Gördün mü dört tekerlekliyi?
Görmez miyim enişte?
Nasıl olmuş Hüseyin abi?
Yanıyor mübarek, yanıyor. Vallahi yenisinden de yeni olmuş ha.
Maşallah da iblis.
Maşallah enişte. Sen bir nazarlık tak buna.
Nazarlığı takmadan önce sen gel bakayım şu 2 senede imzala.
Hı? Senet mi dedin enişte? Anlamadım.
Senet dedim.
75'e mal oldu Hüseyin abi.
Vah anam ne?
75 75 bir şey değil. Ödersin 12,5 milyondan 2 taksit.
Öldür beni daha iyi enişte.
Ölmezsin, ölmezsin.
Oo, hoş geldin babacığım. Öpeyim.
Yaptırdınız ha?
Yaptırdık. 75 milyon.
Ne? Anam.
Ya o ödeyecek.
Ha.
Gel buraya bakayım. İmzala şunları çabuk.
Yapma bana bunu enişte. Bak yeminle sana borcum borç.
Yeminsiz konuş iblis.
Şerefsizim batarım.
Bat.
Bunu imzalatacağına çek tabancayı vur beni daha iyi enişte.
Vurmam. İmzala.
İmzala Hüseyin. Bak benden bilme. Ayağınla yakalandın. Eniştem sorarsa görmedik deyin diyordun.
Ha öyle mi? Kaçıyordun ha? İmzala. İmzala şunu.
Enişte dövme vallahi bak.
İmzala.
Kafanızı çalıştırın aslanım. Doğru söylüyor eniştem. Markette neymiş?
Babamla konuşuyoruz Hüseyin abi.
O da fikrini söyleyecek. İblis konuşuyoruz.
Kimseyi dinledikleri yok ki canım. Her şeyi onlar biliyor.
Sen mi biliyorsun Sultan Hanım ha?
Evet güzel konuşun annenizle iblis.
Söyleme şöyle baba.
Söyleme şunlara Halil Bey annem anne. İfrit oluyorlar baksana.
Karışma sen lafa sultan. İşine bak hadi.
İyi aman konuşun.
Konuşuyoruz aile arasında aslanım. Bozulacak bir şey yok bunda. Hepimizin istikbali.
İstikbal falan düşündükleri yok bunların Hüseyin. İkisinin de gözü saatte baksana. Kaçacaklar bir an önce laf bitsin.
Yazık aslanım yazık. Enişteme bir hal olsa Allah gecinden versin. Kime kalacak bu işler, bu paralar? Ciddiye alın biraz işinizi.
Biz ciddiyiz Hüseyin abi.
Tamam. 10 dakika sonra gidin kahveye oynaşınıza o zaman. Bu ne heyecan?
He? Oynaş mı dedin?
Hikaye baba.
Ne konuşuyorsun Hüseyin abi?
Kırarım boynuzunuzu.
Olacak tabii enişte. Delikanlı adam bunlar. Ben onun için söylemedim. Tabii her türlü dalgaları olacak da.
Olmaz Hüseyin. Evlensinler o zaman. İş adamı öyle ayağı yanmış it gibi sabahlara kadar dolaşmaz kadın kız peşinde.
Beğeniyorlar mı ki senin benim bulduğumuzu Halil Bey? Boşuna nefes tüketme. Onların gözü çöplükte.
Baba bak bir şey söyle şuna.
Annemizmiş gibi konuşmasın öyle.
Ne olacak iblis?
Sakin ol enişte.
Hay anneniz kadar taş düşsün başınıza inşallah.
Sultan, sana lafa karışma dedim. Kaldırma beni ayağa ha.
İyi canım, vuran vurana. Ağzımı açmam bundan sonra. Hey Allah'ım, ne büyük başım varmış. Nereden düştün bu çıyanların arasına?
Tövbe.
Güzel konuş Sultan Hanım.
Kız sana konuşma fazla demedim mi? Kapat çeneni, fena olacak ha. Aslanım yapmayın. İş konuşuyoruz şurada.
İş düşündükleri yok ki Hüseyin. Kafaları münafıklıkta.
Yapmayın bunu ya. Devam et enişte.
Ne diyordum Hüseyin? Tat tuz bırakmıyorlar ki iblisler insanda.
Arsa ofisi enişte. Halil Arsa Ofisi.
Ha ha.
İfrazlı, yerimiz hazır.
Bilmediğimiz iş baba, ne konuşuyoruz?
Otur. Niye bilmeyelim?
Niyetleri yok ki enişte. Aslanım yüzde kaç kar marjı var biliyor musun arsa işinde?
Kaç?
Kaç?
%500 en az.
Üh.
Öf ya! Ne sandın? %1000'e kadar yolu var ya. Dinleyin babanızı, kafanızın dikine gitmeyin öyle. Bir şey biliyor ki söylüyor adam. O ekonominin profesörü, profesörü.
Hadi Nedim gidelim.
Hadi abi.
Oturun kırarım boynuzunuzu ha!
Enişte. Tuvalette mi enişte?
Hı hı. Girdi çıkamadı daha.
Aç kızım şu kapıyı da gideyim.
Açamam abi. Ne yapar sonra beni? Aa, şaşırdın mı? Doğrar vallahi.
Nereye doğruya salak? İki bağırır sonra unutur. Şöyle bir ay ortalıktan kayboldu mu bitti. Aç şunu.
Açamam vallahi.
Anahtar sende biliyorum. Aç kapıyı, zorla aldı dersin.
Vallahi onda. <clears throat> Çıktı çıktı.
Gidiyor musun Hüseyin?
Gideyim enişte izninle. İşime bakayım biraz. Bir aydır yatıyoruz.
Git hadi git.
Vay benim cennetlik eniştem. Öpeyim. Ben senin haklarını nasıl öderim? Şu kapıyı açarsan anahtar sendeymiş.
Açarım ben de.
Büyüksün eniştem. Hakkını helal et.
Ederim. Gel şunları imzala.
Ne bunlar enişte?
Senet senet 12,5 milyonluk 4 tanecik.
Yapma enişte. 12,5 milyon çok. Mahcup olurum sonra ödeyemem ödeyemem de.
Ödersin ödersin. 12,5 milyon para mı senin gibi adama?
Gözümde görmüyor ki. Aylık mı bunlar enişte?
Aydan aya. İmzala.
Eniştem eniştem bak borcum borç kaçmıyorum. Sen bunları bana imzalatma, ödeyemem falan mahcup olurum ha.
İmzalamadan buradan çıkamazsın.
Ödeyeceğim diyor işte Halil Bey, söz. Kaçmıyor ya bu. E insaflı ol artık biraz sen de canım.
Sen araya girme Sultan.
Sözüm söz enişte.
İmzala şunu iblis, kıracağım boynuzunu. Öyle sözle mözle işim yok benim.
Yaktın beni enişte. Ne yapalım? Seni mi kıracağız? Üf, imzalayalım. Gözümde görmüyor. Neresi?
Aman abi, başın mı dönüyor yoksa?
Bir şey yok. Bırak numarayı iblis. Bas şuraya imzayı.
Aa, kırdın elimi enişte.
Kırılsın.
Ticarette esas tak nedir koçum?
Nedir Sedat Bey?
Tak anında kararını vereceksin.
Duydun mu Adem?
Tamam abi.
Neymiş? Tak karar.
Öyleymiş abi.
Ticaret yapan adam ne yapacak önce koçum?
Ne efendim?
Her türlü riski göze alacak. Tak tak.
Tak evelallah.
Neden? Çünkü kar da onun, zarar da onun. Kazandığın 5 misli tak cepte.
Dinliyor musun Adem?
Dinliyorum abi, cepte.
Ha, şimdi ilk işimiz bu etiketlerin yüzlerini değiştirmek. Ne yazıyor burada?
90.
Ver bakalım bir kalem. Burada.
95 Sedat Bey.
O kadar tak. Her malda kilo başına 5 teklik Sedat abinize. Bundan sonra öyle.
Of.
Of yok koçum, of yok. İş yapıyoruz burada. Tak tak.
Ondan değil de Sedat Bey. Müşteriye pahalı gelir de satılmazsa.
Satılır satılır, onu düşünme. Malım temiz tak. Her yerde 100.000. Bak burada 95.
Siz bilirsiniz efendim.
Bilirim. Kim açtı bu dükkanı sana? Kim düşündü?
Allah razı olsun.
Ha, biz bu işleri yutmuşuz koçum, yutmuşuz. Tak tak.
Tak efendim. Hayır, Yavuz Bey'in kulağına gitmesin de.
Gitmez koçum. Aramızda hallediyoruz işimizi. Tak tak. Üçümüz. Tamam mı penguen?
Tamam efendim.
Ha öyle, hadi göreyim sizi. Tak, ben gittim.
Allah'ın izniyle Sedat Bey. Sen ne dersen o.
Aman çocuklar, mahcup etmeyin Sedat abinizi.
Olur mu efendim? Tak evelallah.
Hadi göreyim sizi, hadi.
Güle güle.
Burada bakır, demir, eskiler alırım eskici. Merhaba.
Merhaba.
Hüseyin, labali olmasın öyle. Koskoca patron adam. Ne oluyor öyle? Merhaba.
Ne var aslanım? Allah'ın selamı. Patronsa senin patronun. Nasıl işler?
Çok şükür.
Şükür ha. Hayret. Bana biraz burası kısmetsiz gibi geliyor ama.
Sensin kısmetsiz. Arı gibi çalışıyor. Çek elini hop.
Ne bağırıyorsun aslanım, yemedik malını. Baktık şöyle.
Yemeyeceksen ne bakıyorsun? Bakma.
Kaça yiyenin muzun kilosu?
90.
Hı?
Kaçaydı abi?
95.
Şş. Arkasında 90 yazıyor aslanım, hayrola? Naylona mı başladınız?
Naylon ne abi?
Ağzın topla Hüseyin. Ne naylonu? Belediye memuru gibi teftişe mi geldin buraya? Dolara bağlı değişiyor tabii sabahtan akşama kadar fiyatlar. Yani enflasyona göre.
Ha, şimdi bu yeni uygulama demek.
Ne ya? Senin işler nasıl?
Fena değil de şu enişteme borcum olmasa.
Alır o parayı senden. Kuruş bırakmaz kimse de benim kayınbabam.
Olsun da alsın canım. Canımı mı alacak? Şş, aman ha, beni sorarsa görmediniz ha.
Ben yalan konuşmam.
Hı.
Ayıp be, akrabayız şurada.
Ya bırak Hüseyin. Senin akrabanından ne olacak be?
Ustam nereye böyle?
Müşteriye gidiyorum gözüm. Acele çağırdılar.
Eyvah! Sana mal getirmiştim. Seçmeyecek misin?
Seçerim. Çocuklar dükkanda. Sen hepsini bırak.
Tamam. Buradaysa tertiplerin mesele yok. Biz hallederiz. Hayırlı işler.
Sağ ol sana da.